Merhaba arkadaşlar, bendeniz Pardus yine burada. Bugünkü videomuzda Spectre Meltdown Checker adında bir yazılımı size göstereceğim. Bu yazılım ile sistemimizin Spectre ya da Meltdown adındaki saldırı metoduna karşı korunur olup olmadığınızı görebilirsiniz. Bu saldırı metodu birkaç sene önce bulundu. Birkaç tane üniversite öğrencisi hacker tarafından ve sorunun asıl kaynağı şuradan geliyor. Intel GPU'larında, işlemcilerinde özellikle bir tane donanım design hatası var işlemcilerin içerisinde. Ve bu donanım design hatasından dolayı sisteminizin Spectre ve Meltdown adındaki saldırılarına açık olduğu kesin. Ama bu saldırılara karşı Linux programlayan yazılım uzmanları özellikle çeşitli çeşitli kernel patch üretti ve bunlar da Linux kernel'ın içine aktı. Buna dair Kaspersky'nin yayınladığı bir tane bildiriyi de sizlere paylaşacağım. Videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Şimdi ilk başta yazılımımızı yüklüyoruz. Her zamanki gibi güncel tutuyor sistemimizi. Çünkü güvenliğin en önemli püf noktası sisteminizi güncel tutmak. Onun yüzünden özellikle LTS, yani uzun süreli stable bir işletim sisteminize sahip olmanızı öneririm. Ve şimdi yazılımımızı yüklüyoruz. Şimdi bunu yükledikten sonra bu komut ile sistemimizi deneyebiliriz. Şimdi aklımızda tutmamız gereken önemli noktalardan birisi bu. Bu Spectre ve Meltdown saldırısına karşı korunur olmak için dediğim gibi her zaman sisteminizi güncel tutmak zorundasınız. Ve mümkünse bilgisayarınızı üreten şirketten en güncel firmware update'lerinizi almanız, yani BIOS ve ya da UEFI'nizin sisteminizi güncel tutmak için firmware adında update'ler var. Onları yükleyiniz ama hepsini yükleseniz dair Ve sisteminiz en güncel şekilde güvenlik yamalarıyla yüklü olsa dair yine de birkaç tane açık bulunacak. Çünkü dediğim gibi bu problemin asıl kaynağı bir donanım design hatası ve istediğiniz kadar yazılım yaması yükleseniz dair gene de bu design hatası kalıyor yani. Ne yapsak büyük bir çare yok. Sadece sistemi en mümkün olduğu en güncel şekilde güncel tutmaktan başka çare yok. Şimdi gördüğümüz gibi Spectre Meltdown Mitigation Detection Tool version 0.42. Checking for vulnerabilities on the current system. Hardware check, indirect branch, bap, bap, bap. Spectre available, no, no. Flash is available, yes. Yani bu bilgilerle sisteminizin ne kadar açık olup olmadığını görebilirsiniz. Yani dediğim gibi birkaç tane meltdown hatasına ister istemez ne kadar güncel olsa dahi sistem gene de açık bulunacak. Yani en kötü yanı da burası. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım işinize yarar bu bilgiler. Ve sakın kendinizi korkutmayınız. Yani bu tür açıklar donanım design hatası olduğu için çoğu sistemde bulunuyor. Ve elimizden gelen sadece en güncel yamaları yüklemek, sistemi güncel tutmak ve Allah'a dua etmek <laughs> oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like bırakabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlara sorunuzu iletebilirsiniz. Pardus forumuna da uğramaktan sakınmayın. Arkadaşlar çok yardımcı. Her zamanki gibi sağlıcakla kalınız.